Evet arkadaşlar, Gaziantep Fenerbahçe maçının devre arasında sizlerle birlikteyiz. Maç öncesi artık anlatmaktan vallahi yoruldum. Her hafta olur mu ya? Maç öncesi ne diyorsak o. Ne diyorsak o. Ne diyorsak o. İstersen hazırsa Gürkan ver gelsin maç öncesinden. Maç öncesinden ver gelsin. Konu açılmışken haftalardır memnun değil Fenerbahçe taraftarı. Değil mi? Gol atamıyor. İşte o gece bu gece. This night. Bu gece golü var.
Nefsi geri döner diyorsun.
Bu gece golü var. Ben buna inanıyorum. Bugün sizleri seviyorum. Devre arasında görüşmek üzere. Başarılar Fenerbahçe. Gol konusunda yanılmayacağımdan eminim. Karaoğlan'ın bugün golü var. E, Vias'ı belli Kerem. Bugün sahanın yıldızlarından biri olur. Gol ve asist de bekliyorum Kerem kardeşimden de. Devre arasında görüşmek üzere. Şimdi aranızdan bazı fitneler, bazıları şunu diyebilir. Hani Kerem de atacaktı. Bekle. Daha bir kırk beş dakika daha var. kırk beş artı beş daha var. Ondan sonra Kerem'i de seyret. Kerem'den de ikinci yarı bir gol, bir de asist bekliyorum. Asensio, Gürkan kardeşim dedi bugün ondan iyi oyun bekliyorum, asist bekliyorum. Evet, asistini yaptı. Karaoğlan'ımız, kara bombamız, kara boğamız iki gol attı ilk yarı. Bak bir haftadır ne söylüyorum? Diyorum ki Gaziantep'i Fenerbahçe büyük takım refleksiyle ivme yakalayan Fenerbahçe. Çünkü bunu niye söylüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Kazanan takım özgüvenini de kazanır. Hele ki kötü oynadığı zaman, yerden yere vurulduğu zaman daha iyi kazanıyordu ya, bunun ne kadar önemli olduğunu söylüyorduk. Ama bugün ilk kırk beş dakika iyi de Fenerbahçe'yi gördük. Neden? Daha da iyi olacak çünkü özgüveni yüksek. Şimdi önümüzdeki hafta derbiye gidecek Fenerbahçe İnönü Stadı'na. Orada da bu özgüvenin faydalarını görecek zaten. O maçın da ağır favorisidir Fenerbahçe. Bugün kağıt üzerinde zor gözüküyordu Antep deplasmanı. Niye? Çünkü Antep haftalardır kazanıyor. Burak Yılmaz'la büyük bir çıkış yakaladı. Ama herkes Antep maçının zor geçeceğini söylerken Fenerbahçe'nin de büyük bir ivme yakaladığını unuttu. Fenerbahçe takımının da büyük takım refleksiyle bu tarz maçları kolay lehine çevireceğini unuttu. Fenerbahçe'nin özellikle deplasmanlarda son üç dört sezondur çok daha iyi oynadığını unuttu. Ve ilk yarı iki sıfırlık net bir skorla soyunma odasına gitti Fenerbahçe. Maç öncesi bir on biri vermiştiniz ya, onu bir daha alabilir miyim? Onun üzerinden konuşmak istiyorum. Yayında bulunan dostlarımızdan da beğen tuşlarına basmanızı rica ediyorum. Kanalımızı iyicene unuttunuz. Orada dikkatimi gözden kaçmıyor.
Sayın aboneler, sayın aboneler unutmayın, ee, rica ediyorum kanalımıza destek verin. Çünkü bu kanal sadece ve sadece sizler sayesinde büyüdü. Sizlerin destekleriyle bugünlere geldi ve bunu da bize babamızın hayrına YouTube yollamadı. Bunun mimarı sizlersiniz. Onu biz unutmuyoruz, siz de unutmayın rica ediyorum. Şimdi maç öncesi on birde şunu söylemiştim hocamızla ilgili. Arıyor. on birini arıyor. İdeal on birini arıyor. Kazanan takıma mesajını veriyor. Bu takım Perşembe gecesi Almanya'nın bu sezon ve geçtiğimiz sezonlarda çok büyük çıkış yapan takımlarından bir tanesi Stuttgart önünde muhteşem bir mücadele ve zorlu bir mücadele verdi ve kazandı. Halbuki burada, burada rotasyon, rotasyona sarılabilirdi hocamız. Hayır. Gaziantep deplasmanına da kazanan takıma hem güvenini aşıladı hem de hem de o istikrarı sağladı. Onlara güvendiğini gösterdi ve on birini bozmadı. Geçen galip gelen on bire devam ediyor. Şimdi bak arkadaşlar, Tedesco geldiğinden beri hep şunu anlatıyorum. Mourinho gibi, Mourinho gibi saçma sapan kararlar vermiyor. Bir. Şimdi hepimiz aynı fikirde miyiz? Kalemiz Ederson. Dünyanın en iyi kalecilerinden bir tanesi. Sağ taraf Semedo. Hepimiz fit miyiz? Evet. Yanında tandemde Jadon Skriniar. Evet. Oturdular mı? Oturdular. Solda Brown. Memnun muyuz? Evet. Daha da iyi olacak ama. Ee, orta saha hep onu anlattık. İsmail Edson. Ve ben hocanın en çok eleştirildiği zaman da bunu dile getiriyordum. İzleyenlerimiz biliyor. İsmail Edson'dur buranın çapası. Bunu maç önünde söyledim. Geçen hafta da söyledim. Ondan önce söyledim. Burada sakatlık, ceza olmadan burayı ben bozacağına inanmıyorum hocamızın. Asensio gerçek yerinde oynuyor. Hemen forvet arkası. Kerem solda vazgeçilmezimiz. Sağda Nene'yi kazanmaya çalışıyor. Ve bence kazandı bile. Nene de çok güzel işler yapacak ileriki haftalarda. Bu özgüveniyle beraber golcümüz En-Nesyri. Şimdi hocaya, hocaya bence artık bazıları, bazıları böyle burnu kalkık Kaf Dağı'nda bakmaktan ziyade hocaya sahip olmalılar, hocaya destek çıkmalılar. Hoca doğru işler yapıyor. Hocanın da Fenerbahçe'nin şampiyonluğuna ihtiyacı var. Kendi kariyeri açısından. Bir defa her şeyden önce şunu düşünelim. on bir yıl sonra şampiyon yapan hoca olarak Fenerbahçelilerin gönüllerinde taht kuracak. Böyle de bir ünvan var işin ucunda. O yüzden çok sıkı çalışıyor ve ona inanıyoruz, onu destekliyoruz. Şimdi, şimdi bu takım bu on birden hocanın on biri, ideal on biri bulma sevdasına saygı gösterip devam edelim. Bu on birden hepimiz memnunuz. Hepimiz memnunuz. Şimdi, şimdi ne yapacak hoca biliyor musunuz bence ikinci yarı? Sevgili Gürkan.
Bence şunu yapacak.
Evet abi.
Skoru garantiye aldıktan sonra kenarda unutulanları kazanacak. Bunların başrollerinden bir tanesi Szymański. Ne neden, ne neden performansını alacak, almaya çalışacak, alamadı, hop Oğuz'u katacak içeriye. Szymański'yi katacak. Bunları da kazanacak. Bak, uzun vadede demiyorum. Bunları kısa vadede yapacak. Daha bu takıma Jhon Duran gelecek. O bazılarının doktor olduğu var ya hani medyada. Sakat gelmiş ya, sakat ya, parayı aldı yatıyor ya. Heh, daha burada sevgili Fenerbahçeliler, Jhon Duran'ın atacağı jenerik golleri seyredeceksiniz. Bu uzun vadeden bahsetmiyorum. üç ay beş ay sonradan bahsetmiyorum. Birkaç hafta sonra bunların hepsini sizlere teker teker hatırlatacağım. Şimdi, şimdi topla buluştuğu zaman bunun işi ceza alanı. Bu orta sahadan alacak, adam eksiltecek, sırtı dönük oynayan bir santrafor tipi değil. Zaten onları yapabilecek olsa bu oyuncu bugün bugün kimin yanındaydı biliyor musun? Mbappe ile çift santrafor oynuyordu Real Madrid'de.
Tabii Real Madrid'de Barcelona'da oynuyor.
Barcelona buralarda oynuyordu. Şimdi ama bu oyuncuyu ceza alanı içinde istediği kanat ortalarıyla buluşturursak, ceza alanı içinde ayağıyla ya da kafasıyla buluşturduğumuz zaman zaten atacaktır gollerini. Geçtiğimiz sezon yerden yere vurulurken bu çocuk otuz gol attı arkadaşlar. otuz gol. otuz gol attı. Yani bu çocuğa destek olmamız lazım ki geçen sene de yerden yere vurulduğu zaman da o golsüzlük sıkıntısı çektiği zaman da hep destek olduk. O bize yanıltmadı. Yine yanıltmayacak. Şimdi devre arasından söylüyorum. Ne alaka diyebilir Gaziantep devre arasından? Haftaya İnönü'de yine golü var golcünün. Yine golü ya da golleri var. Peki bugün bugün açıkçası ondan bu maçı hat-trick'le tamamlayıp yerini son on dakika on beş dakikada belki yirmi dakikada Jhon Duran'a bırakmasını bekliyorum. İnşallah onda da yanılmayız. Ben Fenerbahçe'nin altmış beşe altmış altmış beşe kadar üçüncü golü bulup ondan sonra skoru da oyunu da tamamen eline alıp işi kenardakileri kazanacak bir Tedesco izleyeceğimize inanıyorum.
Bu arada Levent abi ben seni bir tebrik etmek istiyorum.
Ha.
Haftalardır bütün yorumcular yok Antep deplasmanı şöyle zor geçer, böyle zor geçer, böyle olur Antep'te dediler. Sen yayının başında çıktın dedin ki Antep'i rahat geçer, hemen oyunu başından bitirir.
Evet.
Şu anda zaten skor öyle çok kolay iki tane gol attı. Daha doğrusu Fenerbahçe kolay gösterdi golleri. Fenerbahçe iyi oyunu var burada.
İki tane güzel gol attılar. Ee, üç dört de olur. Oyun öyle gösteriyor.
Olur.
Oyun öyle gösteriyor.
Daha da fazla olabilir. Bu da normal. Bak Antep'e büyük saygı duyarak bu yorumlarımı yaptım. Bunu hep belirttim. Bugün maç öncesi programında da bu konu Antep, Gaziantep Futbol Kulübü ile Burak Yılmaz'ın performansıyla falan alakası yok. Fenerbahçe'yi bilmek lazım. Ben Fenerbahçe'yi çoğundan iyi bildiğime inanıyorum. Bunu da sadece dilimde değil, her hafta golü atacak olanları bilecek başka bir adam da ben görmedim bu sektörde yani. Var mı?
Yok abi. Sen sen gücü yetmez dedin zaten.
Ben görmedim. Ben görmedim hocam. Varsa söyleyin, yazın hatta chat'tekiler. Biz bize yaptıklarınızı onlara yapmayalım, tebrik edelim ama spor medyasında böyle bir şey yok. Yani Gaziantep'le Fenerbahçe'nin her anlamda farklı olduğunu göremeyecek insanların bu yorumları normal karşılıyorum ben. Yani çünkü onların beklentisi Fenerbahçe kimle oynuyorsa içeride dışarıda kaybetsin, onu bekliyorlar. Çünkü o zaman daha çok izleniyorlar. Bizim öyle bir şeyimiz yok. Biz hiç izlenmeyelim, Fenerbahçe her maçı kazansın.
Levent abi,
Biz hiç izlenmeyelim, Fenerbahçe şampiyon olsun. Biz bu tarafındayız.
ben süper chatleri okuyayım sana abi.
Evet.
Ee, Hali atmış. Demiş ki Archie ve Edson çıkmalı. Hayırlı uğurlu olsun demiş. Abi Archie ve Edson çıkmalı demiş. Kartlardan dolayı herhalde. Sarı kartları var.
Evet. Orada ben onu da olabilir. Bak. Bir teknik adam, ben her zaman bunu söylüyorum. Tedesco ile ilgili yerden yere vurulduğu zaman kenardaki oyuncularını da kazanmanın derdindeyse iyi teknik direktördür. Hoca hepsine birden dokunma tarafında. Bu da Fenerbahçe'yi başarıya sevk edecektir. Ben buna inanıyorum.
Devam et.
Bak İrfan Can Kahveci, Cenk Tosun kadro dışı bırakıldı. Ortalık yangın yeri. Arıyor musun? Arıyor musun kardeşim?
Şu an aramıyor.
Fenerbahçe onlarsız kazanmıyor mu?
Tabii.
He? Stuttgart'ı İrfan'la Cenk'le mi yendin? Bugün bu oyun, seni mutlu eden oyun İrfan Can ve Cenk sayesinde mi? Yani bir karar alınmış. Bir karar alınmış. O kararın da uzun vadeli sürmeyeceğini herkes biliyor. Kendileri de tebliğ etmiş, yönetim kurulu da tebliğ etmiş, hoca da tebliğ etmiş. Hala ortalığı yangın yerine vermenin bir anlamı yok. Fenerbahçe kazandığı zaman herkesin mutlu olması lazım. Bu kadar basit.
Aynen. Ben abi hemen süper chatleri okuyayım. Mehmet Ceyhun yazmış. Sarı kart operasyonu var dikkat demiş. Mehmet, Mehmet Ceyhun Bey.
Evet.
Mustafa Özdemir demiş ki abi sana teessüf ediyorum, Galatasaray'ın maçlarda ıslık çalma olayını sen bize anlattın mı? Ben farkında değilim diyor.
Valla Mustafa, ben izlemediğim için izlemediğim için bilmiyorum.
Biz yorum yapmadık oraya.
Biz o gün de yayın yapmadık. Yani Göztepe biz dün yayın yapmadık.
Aynen.
İnternet sorunlarımız vardı bu stüdyomuzda. O yüzden yayın yapmadık. Bilmiyorum yani. O, onu izlemedim de. Ya oturup ben Burada elli tane internet elektrik sorunuyla uğraşırken oturup da bir dakika bırakın her şeyi. Hiç önemli değil, Galatasaray Göztepe maçını izlememiz lazım diyecek bir lükste değildim yani dün. O yüzden izleyemedim. İzlemediğim için de bilmiyorum. Beni Fenerbahçe taraftarı ilgilendiriyor.
Aynen Levent abi.
Fenerbahçe taraftarının da Stuttgart maçında yok ıslıkmış oradan hoparlör falan, bu medyada uydurdu bunu. Fenerbahçe taraftarının hiçbir zaman öyle bir şeye tevessül etmeyeceğini de herhalde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes bilir.
Aynen abi.
Artı öyle bir şey zaten yalan. Neden biliyor musunuz? Yasak çünkü. UEFA tarafından yasak.
Ya bu
Ceza yaptırımı var yani. Bunu öyle kafana göre bir Avrupa Ligi maçında dur bir dakika kolonları açalım, buradan ıslık çalsın, buradan alkış olsun, tezahürat olsun. Öyle bir şey yapma lüksü yok Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'de böyle bir şey yapmadı. Başkaları yapıyorsa da ben izlemedim bilmiyorum.
yani
Ama sen izlediysen, gördüysen Türkiye'de onlara ceza yok ama Avrupa maçı olsa ceza var.
aynen. Aynen Avrupa maçına zaten UEFA gözlemcileri falan yurt, yurt dışından geldiği için onlar o işlere dikkat ediyor.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Ama ben izlemedim, bilmiyorum orada ne yaptılar, ne ettiler.
Ben ben de izlemedim abi. Ben de bilmiyorum.
Ama bizim Stuttgart maçında öyle bir şey yoktu arkadaşlar. Onu net olarak söyleyeyim. Öyle bir şey olsa UEFA hemen cezayı keser.
Tabii.
Fenerbahçe'ye de yollar.
Şu
Fenerbahçe Yönetim Kurulu da resmi sitesinden der ki arkadaşlar bak ceza yiyoruz, e, yedik. Böyle böyle.
Stuttgart maçı
Fenerbahçe Yönetim Kurulu da bunları biliyor. Başkan UEFA, FIFA bunları Fenerbahçe başkanı olduğu zamandan tanımıyor ki. Yıllardır onları tanıyor zaten. Evet.
aynen abi. Ee, ne diyor ki? Bir, Halil yazmış tekrar. İnşallah hedef bir milyon abi. Korkarım kırmızı var diyor. Çok
Ya şimdi bizim taraftarımız tabii ki hakemlerden maç öncesi programında hakemleri anlattığımız için, bu operasyonda olduğu için Fenerbahçe taraftarı da endişe ediyor.
kork.
Haklı endişesinde. Yani şimdi önümüzdeki hafta derbi var.
Tabii.
Orada bir çatçatlar olabilir. Başına gelmiş Fenerbahçe'nin bunlar bir, bir kamyon.
İşte burada Tedesco devreye girip kollaması lazım.
Tedesco, Tedesco devreye girecektir. altmış altmış beşten sonra değişiklikleri yapacaktır. Bak bir de haftalardır onu anlatıyorum. Bir kere daha onun altını çizeyim. Bazı hocalar vardır böyle sabit fikirli. seksene kadar oyuncu değiştirmez.
Evet, Şenol.
Hani illa çocuğun, sahadaki çocuğun dili dışarı çıkar o zaman tribünde der ki hani değiştir artık, o zaman değiştir. Bazı hocalar vardır böyle. Şimdi bak hoca da böyle bir şey yok. Bak altmış altmış beşte oyuncu değiştirir görürsünüz. altmış altmış beş ama Szymański'yi atar, ama Fred'i atar, ama ama Talisca'yı atar, atar mutlaka atar. Bu da güzel bir şey. Bunu da bunda da yanılmayacağım bence. Ee, inşallah oyuna girecek olan, sonradan oyuna girecek kardeşimiz de futbolcumuzun da gol ya da asist yapıp moralli olmasını çok istiyorum.
Anladın mı? Yani o benim için çok önemli bir baz.
Abi
Çünkü o çok ayrı bir özgüvendir, ayrı bir motivedir. İnşallah oyuna Fred girecekse Fred atsın, Szymański girecekse Szymański atsın. Bunlardan e, Talisca girecekse Talisca atsın. Çünkü onların da onların da daha özgüvenli bir şekilde kendilerini daha mutlu hissedecekleri an olur. Fenerbahçe taraftarı da sevinir.
ben Jhon Duran'dan Levent abi girerse oyuna gol atacak gibi his var içimde bugün.
Vallahi Jhon Duran gol atarsa bazı medya mensupları benim dilimden yarın kurtulamaz. Onu söyleyeyim. Harbiden, harbiden onlara yarın konulu konulu yapıştıracağım.
Tabii.
Ha, ben Jhon Duran konusunda ben yanılmayacağım. Jhon Duran konusunda benim söylediğim videolar dönüyor ediyor. Finali göreceğiz hepsiyle. Finali göreceğiz. Jhon Duran kaliteli bir oyuncu. Ben Jhon Duran konusunda Jhon Duran'dan ziyade kime güveniyorum biliyor musun?
Kim abi?
Fenerbahçe'nin kreatif oyuncularına güveniyorum. Kanat oyuncularına güveniyorum. on numara pozisyonunda oynayacak Asensio. Bak. Bir forvet oyuncusu. Kerem Aktürkoğlu, Nene, Asensio, Talisca gibi oyuncularla oynayıp skor yapamıyorsa sıkıntı var demektir. Bak, sıkıntı var demektir. İyi golcü bunlarla, bu nimetlerle faydalanır ve gollerini atar. O yüzden ben Jhon Duran konusunda Fenerbahçe'nin kimyasına, kadrosuna da çok güveniyorum. Oyun yapısına da çok güveniyorum. Anladın mı? Bugün Fenerbahçe'nin kanat bekleri. Archie Brown'dan verim alamıyorsun. Hop çek oraya Levent'i.
Tabii.
Önde Nene'den faydalanamıyorsun. Koy oraya Oğuz'u.
Evet.
Kerem Aktürkoğlu o gün formsuz mu?
Alternatif
Çıkar yine Oğuz koy oraya. Yani o kadar alternatifli bir kadro ki.
Szymański var.
Alvarez'ten sıkan, Alvarez kötü gününde kart görme riski var. Hop çıkar Fred'i koy.
Szymański var abi.
Olmadı Szymański'yi koy. Yani Fenerbahçe'nin eli bu anlamda kuvvetli. O bakımdan ben kadromuza güveniyorum. İyi bir kadromuz var. Kaleye güveniyorum. Şimdi hangi Fenerbahçeli'ye Ederson güven vermiyor? Öyle değil mi?
Aynen abi.
Şimdi ben kendimi güvende hissediyorum.
Bugün çok, evet, çok rahat yani o konuda bence Fenerbahçe.
Ra hocam, hocam yani şimdi geçen gün bir tane eski yönetici çıkmış diyor ki on bir milyon euro para veriyoruz senede. Kaça alacaksın? Ederson'u Manchester City'den kaça alacaksın?
Yani dünyanın beş beş tane iyi kalecisinden biri.
Ha? Kaça alacaksın Ederson'u?
Kaçar. Tabii. Ya dünya
on bir milyon euro veriyoruz senelik.
dünyada
Ya
tabii.
Galatasaray otuz altı verdi kaleye.
Tabii.
otuz altı verdi hocam.
Doğru. Maaş hariç.
Onu söylemiyor. Bu Galatasaray otuz altıyı nasıl ödeyecek demiyor.
Maaş hariç mi?
Fenerbahçe'nin nasıl ödeyecek diyor.
Bak nasıl ödüyor. Böyle adamlarla şampiyon olursun hocam.
Abi
İrfan Can Eğribayatlarla falan olamazsın yani. Sen o kadar çok biliyorsan bak P T T'de alt liglerde al takım, ucuz takım kur, şampiyon yap.
aynen abi. Maça gidelim abi. Maç başladı.
Evet, maça gidiyoruz. Maçta devam ediyoruz. En-Nesyri'nin etkiliğini bekliyorum. Kerem'den hadi beni yanıltma. Hadi beni yanıltma Kerem. Ondan sonra Fenerbahçe'nin deplasman tribünüyle maç sonunda, ama bence bugün Fenerbahçe taraftarı üçlüyü futbolcuya değil hocasına çektirecektir. Maç sonu görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.